Muafiyet karşılığıdır. Eselükel afu vel afiye, afiyet talep ederim demek, muafiyet talep ediyorum. Muaf kalalım bütün kötülüklerden veyahut o kötülüklere terettüp edecek olan cezalardan bize muafiyet ver ya Rabbi.
Evet.
Biz başka manada kullanırız. Afiyet dediğimiz afiyet olsun. Yani yediğin içine sinsin, sana ferahlık versin, kuvvet versin manada. Burada Ya Rabbi affini isteriz. Affettikten sonra günahlarımızı bir kere daha tekrar günaha döndürmeyecek bir muafiyet bize bahşeyle ki ikinci defa biz bu günahla senin huzuruna gelmeyelim. Bu kimse bu kimse bu kanundan muaftır dediğimizde bu kanunun şumulüne girmez manasındadır. Anlaşıldı mı? Zordur. Bizim kullandığımız avam, yani Türkçemizde, yani kendi ıslahımızda başka manadır. Bu nes'elükel afu vel afiye vel muafatel daime. O afiyeti izah eden vel muafatel daime. Yani daimi muaf. Muvakkat olan bir muafiyet değil de ta dünyadan çıkıncaya kadar bu gibi kötülüklere düşmekten, günahları yapmaktan muafiyet ver bize ya Rabbi.
Abi.
Manasını çok saltanatlı bir duadır. Yani insan selamettedir. Afiyette olduğu muaf manasınadır. Düşmez ve düşürülmez. Affı da geldikten sonra tamamdır işimiz. Başka hiçbir şey istemez.
Ya
Yani Allah'ın razılığını kazanıyorsun o vakit. Allah senden razı olduktan sonra her şey senindir.
Allah Allah. Amin.
Hiçbir şey eksik olmaz.
ya engin yanına ya zengin yanına dediniz efendim.
Dedim.
Engin manası.
Efendim,
Engin olarak kastettiğim.
engin dediğimizde derya yanında onun bir manası deniz yanında olan insanların rızkı daha ziyadedir. Daha ferahtır, daha geniştir. Engin İlim cihetinden, iman cihetinden geniş olan kimse, alim kimselerle, fazilet sahibi kimselerle, evliyalarla, enbiyalarla beraber olmak, engin ilim sahipleri, fazilet sahipleri manasındadır. Zengin, dünya zenginidir. Engin, ahirete ait olan, zenginliği olan kimseler manasındadır. Kemal sahipleri. Engin kimse, engin deniz gibi. Deniz deryadır derlerdi eskiden. O yüzden ikisi de yani çile çektikten sonra söylenen ataları sözünden sayılır bu. Manası dört dörtlüktür. Ya engin yanında dur, ya zengin yanında dur, değilse çorak çöldesin manasındadır. Engin gibi olan bir kimseyi bulacaksın. Manevi kemali için, ahireti için. Dünya için de zengin kimsenin hizmetinde bulunsan, civarında bulunsan, ne aç kalırsın, ne çıplak kalırsın, ne işsiz kalırsın. İkisi de mükemmel mana taşıyan sözdür. Yani zengin yanında ya engin yanında dedikleri manası tamamdır o da.
Evet. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizden de mühimdir bu.
Evet. Mühim iki nokta.
Evet. Çok kimseler eskiden ehlullah vardı. Tabii onlar dünya zenginliğinde değil, onların yanına gidenler onların ummanlarında yüzmek ister. Kemal denizlerine, onlar da kemal denizleri olduğu için o denize dalmak ister. Zaten insanın kendi yaratılışında denize bir inzicap dediği bir o denizin insanları çekiciliği vardır. Deniz insanları çeker. Öyle bir yaratılış var bizde. Denize bir meylimiz vardır. İstiyoruz denize girmeye. Lakin fazla girince de tehlikesi var. Bu manevi kemal sahiplerinin denizleri öldürücü değil, dirilticidir.
Daha ziyade bize kemal mertebelerini kazandırıcıdır o. Onun için engin yanına dediğimizde deniz manasına da var. İmanları deniz gibi olan kimseler, ilimleri deniz gibi olan, kemal cihetinden deniz gibi olan kimselerin yanına gidiniz, bulunuz. Çünkü onda açılırsınız siz. Manevi kemaliniz o denizlere kavuşmaktadır. Size bir yol açar, sizin çorak olan gönülleriniz yeşermeye başlar. Açılır. Değilse içeriniz çöl gibidir. Onların denizi, bu denizin suyu gibi tuzlu su değil ki, hayat verici, her birinde bir türlüdür. Bunların şeyi. İşte böyle, aferin ya, gördün mü?
Şimdi bir şey daha sorabilir miyim?
Söyle bakalım.
Dualarımızda tevessül ederken bir evliyaya, bir yatara hitabımız bizim orada evliyaya mıdır? Muhatabımız orada o evliya mıdır? Yani mesela bizi koruyan Cenab-ı Hak.
Ta biz Allah'ı buluncaya kadar evliya muhatabımızdır.
Yani biz burada mesela beni şeytandan muhafaza eyleyin diye hitabı
Şimdi bana geldiğinde bana dersin, Şeyh Efendi bana dua yap. Hitabın bana mı Allah'a mı?
size.
Benden istiyorsun.
Evet.
Benden yardım istiyorsun.
Hı hı.
Benim için dua yap diyorsun. Çünkü senin duanı Cenab-ı Hak geri çevirmeyecektir. İşte vesile dediği tevessül budur.
Yani Cenab-ı Hak'tan isteyeceğimiz her şeyi ta oraya kavuşana kadar evliyadan isteyebiliriz.
Tabi şimdi Niagara'dan su içebilir mi?
Hayır.
Çünkü içerisinde gelecek senin yere içersin öyle. Çünkü olmasa Niagara'ya sen yetişir mi? Allah'ı sen buldun mu ki Allah'a hitap edesin? Yani bu dört köşe kapalılar. İçeriden haberleri yok. Düşünce de bir şey yok heriflerde, onların Mongol tipleridir.
Orada sözümüzü söylerken mesela
Ya Rabbi bu zatın hürmetine Bizi koru. Bu zatın hürmetine bu hacetimi yerine getir diyebilir. Veyahut doğrudan doğruya ey mübarek, sana geldim. Benim bu hacetimi sen bitirebilirsin. Çünkü sen naz ve niyaz sahibisin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Sen iste benim için. İstediği vakitte ona cevap gelir. Alırız. Yani bir türlü şefaat manasındadır o. Şefaat eder, şefaati kabul olur. Ya Rabbi bu kulu affeyle.
Peki mesela bir Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyarete gittik. Biz sizin evladınızız. Oradaki hitabımız nasıl olacak?
Orada tabii gene hacetini söylersin. Senin huzuruna geldim, sıkıntım vardır. Bu sıkıntımı sen aç de, korkma. Hiç korkma.
Siz dediniz zaten efendim.
Efendim?
Seçerken siz dediniz geçen gece mühim noktaydı o. Seçme, seçtirt.